Merhaba, benim adım Gregg Braden.
Hello, my name is Greg. I want to welcome you to the Flow Summit.
Akış Zirvesi iki bin on sekize hoş geldiniz.
I know some of you uh, know me, my work, and you have never seen me and
Bazılarınızın beni ve çalışmalarımı bildiğini biliyorum. Ama bazılarınız beni hiç görmediniz ve çalışmalarıma aşina değilsiniz ve bu yüzden bugün sizinle bunları konuşmak istiyorum.
talk to
Kısaca kim olduğumdan ve kendimden bahsedeceğim, yaptığım işi neden yapıyorum ve bu iş ne hakkında.
myself, uh, what I do,
Ben bir bilim adamıyım, bir yer bilimciyim.
Um, I am a scientist, earth geologist,
Yer bilimlerinde çok güçlü bir geçmişe sahip olan bir jeoloğum.
sciences, uh, in biology, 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 computer science.
Yani omurgalı ve omurgasız biyoloji, moleküler biyoloji, matematik ve bilgisayar bilimleri.
And all of those together work very well
Ve bütün bu bilim dalları benim için bir araya geldi ve bizi ve dünya ile olan ilişkimizi anlamama yardımcı olmada çok işime yaradılar.
in our And I believe science is good, and I want to tell you I found
Bilimin iyi olduğuna inanıyorum ve bir bilim insanı olarak size bilimin her şeye cevabı olmadığını bulduğumu söylemek isterim.
there are huge gaps in
Bilimin bize dünyamız ve kendimiz hakkında öğrettiği düşünme yönteminde çok büyük açıklar ve tutarsızlıklar var.
the way taught us to So while
Yetişkinlik hayatımın çoğunda bilimle uğraştım ve aynı zamanda bin dokuz yüz seksen altı yılından beri dünyadaki çoğu uzak, izole edilmiş, bozulmamış güzel yerlere seyahat ettim.
most of my adult life, eighty-six, traveled isolated, pristine, into the monastery
Geçmişten gelen bilgeliği koruyan insanlarla beraber olmak için manastırlara ve tapınaklara gittim.
to preserve five thousand years
beş bin yıllık bu bilgelik eksik boşlukları dolduruyor.
and gaps about us, you and me, our body.
Kendimiz hakkında sizin, benim ve vücudumuzla, dünyamızla ve geçmişimizle ilişkilerimiz hakkınızdaki boşluklar, bilimin hala bulmaya çalıştığı eksik bilgileri içerir.
It fills in the missing science. Going so for me, beautiful, beautiful opportunity.
Bu yüzden bu, benim için beş bin yıllık geçmişimizle modern dünyanın en iyi bilimini bir araya getirmek için çok iyi bir fırsattı.
The best the modern five thousand years of wisdom from our past, drawing on all of this information for some of the deep you and me about how we can be the best people and create the best possible world that is changing as capable.
Sizin ve benim hakkımdaki en derin soruları bu bilgilere dayanarak cevapladım. En iyi insan nasıl olacağımız hakkındaki ve çoğumuzun takip edemediği hızla değişen dünyada mümkün olan en iyi hayatı nasıl yaratacağımız konusundaki sorulara.
So my work action of
Bu yüzden benim çalışmam bu buluşların yansımasıdır.
owe it to ourselves
Bunu kendimize borçlu olduğumuzu düşünüyorum.
to draw
Elimizde hazır olan bu bilgilere dayanarak varlığımız hakkındaki en derin soruları cevaplamak için kendimize borçlu olduğumuzu düşünüyorum.
that is our existence. Who are we? How did we get here?
Biz kimiz? Buraya nasıl geldik?
How do we make life?
Daha iyi bir hayatı nasıl yapabiliriz?
Why is the world changing the way it is?
Dünyaya neler oluyor? Dünya neden bu kadar hızlı değişiyor?
The world changes.
Ve bu değişiklikleri kendi hayatımız için nasıl daha iyi hale getirebiliriz?
Better in our own. So I worked with corporations uh, from the nineteen
bin dokuz yüz yetmiş ve bin dokuz yüz seksen yılları arasında şirketlerle çalıştım. Uzun zaman gibi duruyor değil mi?
sounds like
Savunma sanayi, yer bilimleri ve iletişim endüstrisindeki Fortune beş yüz şirketi için çalıştım.
uh, I worked with Fortune five hundred in the defense, the, uh, the earth sciences, communications industry. I was the first technical for Cisco in nineteen ninety.
bin dokuz yüz doksanlı yılların başında Cisco Systems'ta çalışan ilk teknik operatör müdürüydüm ve bütün bu deneyimler ve kurumlar insanları öğrenmemde ve anlamamda bana yardımcı oldu.
And all these corporations to learn and people
İnsanlar nasıl düşünür, insanlar nasıl öğrenir ve bunu doğru, gerçekçi ve dürüst bir şekilde nasıl paylaşır?
and how we can share a way that is
Bilimdeki yeni gelişmeler bir yandan hayatımız ve dünyamız hakkında düşündüğümüz şekli değiştirirken, diğer bir yandan da bu yeni değişiklikleri ana akımda çok az görürüz.
the new discoveries made by science the way you and I think about it. On one hand, on the other hand, we rarely see these new discoveries in the we're not seeing these new discoveries in mainstream
Bu yeni buluşları sınıf ve kitapların akışında ya da televizyon ve belgesellerin akışında görmeyiz.
mainstream television and documentaries.
Yeni buluşların ana akışa düşmesi bazen beş ya da sekiz ya da on yıl veya daha fazla sürebilir.
Sometimes for new discoveries into the mainstream.
Dünyamızın çok hızlı değiştiği doğrudur.
And the truth is, our world is changing so quickly, we don't have five.
beş ya da sekiz ya da on yılımız yok. Bu işi çok çabuk çözmeliyiz.
We've got to figure this stuff out. We've got to it's changing.
Dünyanın neden değiştiğini anlamalıyız.
We've got to know what our ability is
Bu değişikliklere adapte olmak için yeteneklerimizin neler olduğunu bilmeliyiz ki hayatta kalmanın ötesine geçebilelim.
so that we can go beyond survival. We don't want to just survive change.
Bu değişen dünyada sadece hayatta kalmak istemiyoruz, gelişmek de istiyoruz.
We want to possible to thrive in that out.
Ve bu yeni dünyada ilerleme kaydetmek mümkün.
How do you make the best of the changes in the world and apply those changes in our life?
Ve işte bu tamamen akışın ne olduğudur. Dünyadaki değişikliklerden en iyi nasıl yararlanabiliriz ve bu değişiklikleri nasıl günlük hayatımıza uyarlarız?
So what I is new discoveries, new discoveries that have opened
Bu yüzden bu zirvede sizinle paylaşacağım şey yeni keşiflerdir.
of science.
Bu yeni buluşlar sizin ve benim için yüz elli yıllık bilimsel düşünmeyi tersine çevirmiştir.
So we are in a story, scientific story, about who we are, how we
Biliyorsunuz ki kim olduğumuz, dünyaya nasıl geldiğimiz ve hayatta rolümüzün ne olduğuyla ilgili bir sürü hikayeye sahibiz.
and what our role. And that story on separation, competition, conflict, and struggle, largely on the ideas of Darwin, released in eighteen fifty-nine.
Ve bu hikaye ayrılık, yarış, çatışma ve mücadele üstüne kuruludur. Büyük ölçüde bin sekiz yüz elli dokuz yılında ortaya çıkan Charles Darwin'in düşünceleri üzerine kuruludur.
I say that these ideas were right or wrong.
Şimdi bu düşüncelerin yanlış ya da doğru, iyi ya da kötü olduğunu söylemeyeceğim.
I'm going to say that this in eighteen, and the idea more
bin sekiz yüz elli dokuz yılında farklı bir dünyanın olduğunu söyleyeceğim. O zamanlarda işe yarayan fikirlerden öte büyüdük.
new that we live in a world where
Yeni buluşlar şimdi bize doğanın işbirliğine bağlı olduğumuz bir dünyada yaşadığımızı söylüyor.
cooperation, biologists call it,
Biyologların yarış ya da çekişme değil de karşılıklı yardımlaşma dediği şeye inanmaya yönlendirildik.
that changes everything.
Bu her şeyi değiştirdi.
It changes the way we
Kendimizi ve dünya ile olan ilişkimizi düşündüğümüz şekli değiştirdi. Yeni bilim bize vücudumuzun kendi kendimizi düzeltmeye ve iyileştirmeye göre dizayn edildiğini söylüyor.
New science is telling us are designed self-regulate, self-in our bodies.
İnsan vücudundaki her bir organın kendi kendini iyileştirme ve genetik hasarı onarma yeteneği vardır.
The human body now has been documented and repair damage, even the organs.
Hatta bize iyileşemez denilen organların bile. Bu yüzden omurilik dokusu, pankreas dokusu, kalp dokusu, beyin dokusu, İnsan vücudundaki bütün organlar hastalığı teşhis etme ve kendilerini iyileştirme yeteneğine göre ayarlanmıştır.
So spinal cord tissue, pancreatic tissue, brain tissue, All the organs in the human body are designed scientifically with the ability to
Yine de buradaki önemli nokta onlara doğru çevrenin verilmesi gerektiğidir.
However, here's the key. They have to the right environment. Have to the right environment to experience extraordinary abilities That environment, sometimes it's an external.
Vücudumuzda bu olağanüstü yetenekleri deneyimlememiz için doğru çevreyi yaratmak zorundayız. Bu çevre bazen dış çevre olur, bazen de iç çevre olur.
However, it also includes an internal environment.
Düşünceler, hisler, duygular, inançlar gibi.
Thoughts, emotions, beliefs.
Kendimiz hakkında sahip olduğumuz bilinç ve bilinçaltı inanç sistemleri, dünyada hayatımızı yaşadığımız şekilde vücudumuz yoluyla ortaya çıkar.
The beliefs we have about ourselves are expressed through our body world and in the we live our lives.
Bu yüzden en samimi ilişkilerimize baktığımız zaman, hayatınızı paylaştığınız insanlara bakın, evinizi paylaştığınız insanlara bakın, arkadaşlarınıza, kardeşlerinize, iş arkadaşlarınıza bakın, hayattaki ortaklarınıza bakın ve bütün bu ilişkiler kim olduğunuzu düşündüğünüzle, dünyadaki insanları nasıl ilişkilendirdiğinizle ilgili en derin inançlarınızın ortaya çıktığı yerlerdir.
So when we look at our relationships, look at the people share your home with, look at your friends, your your siblings, your uh, partner. And all of these relationships, their most deepest are often show up who you think you are in the world. Do you relate through the idea of competition and separation, or do you relate through the idea of cooperation?
Ayrılık ve yarış fikirleriyle mi ilişkilendiriliyorsunuz yoksa sevgi ve işbirliğiyle mi ilişkilendiriliyorsunuz?
So these principles are what I in the Flow Summit, and I am bringing to bear the best science of the modern world,
Ve bu prensiplerden akış zirvesinde bahsedeceğim ve atalarımızdan gelen beş bin yıllık bilgelikle size modern dünyanın en iyi bilimini getiriyorum. Bu iki mükemmel bilme ve düşünme şeklinin bilimden daha fazla olan bilgelikle izdivacını sağlayınca hepsi kendiliğinden olabilir.
wisdom, marry two great knowing and thinking into a wisdom that is more than science can be
Bilim iyidir ama tamamlanmamıştır. O, ruhsal aklın olabileceğinden daha fazlasıdır.
It's incomplete. It's more than the spiritual wisdom can be.
Ruhsallık iyidir. Geçmişte kaldığından dolayı modern dünyayla uyumlu değildir.
Spirituality isn't in the world as left in the past.
Bu ikisinin izdivacını sağladığımızda yeni bir akıl inşa etmiş oluruz.
When we marry together, we are building wisdom. You and I together, we are wisdom that is the best of everything that humankind has
Siz ve ben bir arada yeni bir akıl oluşturuyoruz. Bu akıl, insanoğlunun anlamak için öğrendiği her şeyin en iyisidir ve bunu modern dünyaya uyguluyoruz.
We're applying it in the modern world. We're updating
Bu eski bilme ve yaşama tarzını güncelliyoruz.
ways of knowing. I'm gonna give you an example of this. One of the most amazing discoveries was made relatively recently.
Size bunun spesifik örneğini vereceğim. En muhteşem keşiflerden biri çok yakın zaman önce bin dokuz yüz doksan bir yılında yapıldı ama bu bin dokuz yüz doksan dört yılına kadar bilimsel dergilerde yayımlanmadı.
It was actually made in nineteen ninety, but it was in journals until so that in terms of science.
Bu yüzden bilimsel keşif anlamında oldukça yenidir.
It is the discovery within
O keşif, insan kalbinin içindeki yaklaşık kırk bin özel hücreyle ilgilidir.
of approximately forty thousand specialized cells
Bahsettiğim gibi, sadece son zamanlarda fark edilen şekilde insan kalbine odaklanmıştır.
in the human heart um, in a way that's only been recognized recently. The cells
Hücrelere duyu siniri denilir ve beyin tipi hücrelerdir.
neurites, and they are essentially brain-like cells, but they're not in the cranial brain.
Ama onlar kafatasında değil, kalptedirler.
They're concentrated in such a way that called scientists in the heart.
Öyle bir şekilde konsantre olmuşlardır ki, bilim adamları şu anda bunu kalpteki küçük beyin olarak adlandırmaktadırlar.
Here's why it's because what we now know from this discovery
Neden önemli olduğu işte burada.
Çünkü bu buluştan şu anda öğrendiğimiz şey, bu hücreler kalbimizdedir.
Is that these cells in our heart, they of the brain reason independently,
Kafamızdaki beyinden bağımsız olarak düşünürler.
independent in our heart.
Kafamızdaki beyinden bağımsız olarak hatırlarlar.
These cells have their own wisdom, their own language that they use to communicate to us, and we are learning the language of cells, verbal language,
Kafamızdaki beyinden bağımsız olarak hisseder ve algılarlar. Bu hücrelerin kendi akılları ve bizimle iletişime geçtikleri kendi dilleri vardır. Ve bu hücrelerle iletişime geçmek için bu dili öğreniyoruz.
language of communication.
Ve bu kelimelerle konuşulan dil değildir.
So for some people, it's a very different way.
Bizim konuştuğumuz kelimeler değildir. O insanın duygusunun dilidir.
For other people, it's very
Bu yüzden bazı insanlar için düşünmenin farklı bir yoludur.
When we go into some of the most ancient spiritual traditions, we find this is what those traditions
Bazı insanlar için de çok doğaldır. Ama çok değerli ve çok eski manevi geleneklerimizi incelediğimiz zaman şunu buluruz. Bu geleneklerin dayandığı şey budur.
why they have not made a lot of in the modern
Modern dünyanın neden eskisi gibi bir anlamı yoktur? Çünkü modern dünya beyin üzerine kuruludur ve eski gelenekler kalp üzerine kuruludur.
is based on tradition on the heart.
Ama bunun neden önemli olduğu işte burada.
But here's why we can tap the wisdom of these
Bu kırk bin hücrenin bilgeliğinden yararlanabiliriz.
communicate a little brain in our heart every day of our life, and we can do it.
Kalbimizdeki küçük beyinle hayatımızın her günü iletişim kurabiliriz ve bu iletişime en çok ihtiyaç duyduğumuz zaman bunu yapabiliriz. Ben okula giderken bin dokuz yüz altmışların, bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda, aa, evet, hatta bin dokuz yüz ellilerde <laughs> beynin vücudun en usta organı olduğunu öğrendim.
When I was in school, I was in school back in the nineteen sixties. Actually, I was taught that the brain is the master organ of the body.
Ve sizin de benzer şeyi öğrendiğinizi düşünüyorum.
Similar. We all know the brain is but the new discoveries that the brain receives send to our bodies.
Hepimiz beynin önemli olduğunu biliyoruz. Ama yeni keşifler bize beynin vücudumuza kimyasalları gönderen komutları aldığını gösteriyor.
So the
Bu yüzden yaşlanmama kimyasalını, bağışıklık sisteminizin kimyasalını, iyileşmenizin kimyasalını ve vücudunuzun kendini nasıl onarıp iyileştirdiğini düşünün.
aging, the chemistry uh, the the way itself, brain
Bu kimyasallar beyinden gelir ve beyin kalbinizden, özellikle de kalbinizdeki duygulardan ne zaman o kimyasalı salgılayacağı komutunu alır.
the instruction tell it when to release
Bu yüzden akış zirvesinde bu yeni keşif hakkında konuşacağım.
specifically of so in the flow, I'm going to talk about this new discovery, uh, the fact that it very specific, uh, some of the, the technical aspects of how it exists, and beyond the technical aspects to the practical applications.
Onun var olduğu gerçeğinden ve daha spesifik olarak nasıl var olduğunun bazı teknik taraflarından bahsedeceğim. Ve daha sonra teknik tarafların ötesine geçip pratik uygulamalar yapacağım. Pratik olarak kalbimizdeki bu küçük beyne günün herhangi bir zamanında ona ihtiyacımız olduğu zaman ona nasıl erişebileceğimizi.
How we the brain in our heart. Anytime. So where I'm going,
İşte konuşmaya nasıl devam edeceğim böyle.
we're blending,
Eski bilgelikle modern bilimi bir araya getiriyoruz. Bu dünyaya ilk geldiğimiz zamandan, yani iki yüz bin yıldan beri içimizde sahip olduğumuz olağanüstü kapasiteyi uyandırıyoruz.
we are awakening extraordinary capacity that for over two hundred years on this earth.
Bu yetenekler uzun zaman boyunca yavaşça, aşama aşama gelişmiyor.
These abilities did not develop over long periods of time. Showing us.
Bilimin bize gösterdiği kadarıyla insanlar iki yüz bin yıl önce bugün oldukları halleriyle, bugünkü beyinle, sinir sistemiyle, geniş nöral ağlarla ve bugün sahip olduğumuz bütün yeteneklerle dünyaya geldi.
Shows that two hundred thousand years ago, just where we are today with brain, the extended uh, neural, and all we have today, years, They didn't
iki yüz bin yıldır bu yeteneklere sahibiz.
period of time.
Bunlar uzun zaman boyunca yavaşça, aşama aşama gelmediler.
You know where, how,
Var olduğumuz andan beri bizimleler. Şahsen nereden geldiğimizi bilmiyorum ya da bu görünüşe nasıl sahip olduğumuzu bilmiyorum.
told, supported.
Benim bildiğim de size ve bana söylenen ve kanıtlanmamış hikayedir.
That's is intended
Bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Hayatta kalmak için planlanmışız.
in this world.
Bu yetenekleri uyandırıp, onların varlığını kabul edip ve kendi yararımız için günlük hayatta onlardan faydalanmak için planlanmışız.
We are to in our everyday so out of so what I'd like to do in closing this, uh, this conversation right now, I want to give you a little
Şu andaki konuşmamızın sonunda yapmak istediğim şey size kalbimizdeki bu kırk bin hücreye nasıl erişebileceğimizle ilgili sadece küçük bir örnek vermek.
and access these forty thousand hearts. You know, I've, uh,
Biliyorsunuz, öncesinde bahsettiğim gibi Tibet, Nepal, Peru ve Bolivya'nın izole olmuş uzak bölgelerine ve manastırlarına gittim.
in the isolated monastery, uh, Peru,
Meksika, Yucatan ve Amerika çöllerindeki insanlarla, aborjinler ve daha fazla yerli insanla görüştüm.
throughout South and more.
İnsanlar bana her zaman, "Greg, şimdi yirmi birinci yüzyıldayız.
And they say, Greg, this is why
Neden bu insanlarla vakit geçiriyorsun?
with why travel, you know, a mountaintop a world away, twenty-six days to get there.
Neden gitmesi yirmi altı gün süren dünyanın öbür ucundaki Tibet dağlarının zirvelerini geziyorsun?" diye sordular. İşte bu soruların cevabını
Question. You can only learn from an ancient text, hieroglyph, wall.
bir tapınak duvarındaki eski yazıdan ya da hierogliften öğrenebiliriz.
But to really understand,
Ama atalarımızdan bize gelen bilgeliğin özünü anlamak için atalarımızla beraber olmalıyız.
we've got to be
İnsanlarla beraber olmalıyız.
people by in a monastery
Bu sadece manastırda ya da rahibe manastırında oturmakla ya da ormanda bir şamanla göz göze, kalp kalbe, kafa kafaya beraber olmakla ya da başka bir insanın varlığıyla oturup iletişim kurmakla olur.
or shaman, eye to eye, mind, only by you can get this
Ancak böylece bize kadar süre gelen bu bilgeliğin ince nüanslarını fark edebiliriz.
preserved. That's why I spend doing it.
İşte bu yüzden vaktimi bunu yaparak geçirdim.
The thirty-six,
Bu, bu materyali bir formda ya da başka bir formda önerdiğim otuz ikinci yıl ve bu manastıra ilk ziyaretimi bin dokuz yüz seksen altı yılında yaptım.
I had my first journey monasteries.
Bu yüzden hem bu eski bilgelikten hem de bilimden faydalanıyorum.
So I have the benefit of science wisdom. And this is where I want to bring
Ve şimdi sizin için bunları bir araya getirmek istiyorum.
when we use
Kalbimizdeki bu kırk bin hücreyi kullandığımız zaman atalarımızın ve bugün yerli halkın bize öğrettiği şey, bu hücrelere girmek için odağımızı beynimizden kalbimize doğru değiştirmek zorunda olduğumuzdur.
in our heart, our ancestors, what the people to do, teach is to, to I'd like to leave you with a little process now to help you to do that in your everyday life.
Bu yüzden şimdi size küçük bir süreç göstereceğim. Bunu günlük hayatınızda yapmanızda yardım etmesi için.
Of a longer two by film like.
Bu, daha uzun bir sürecin ilk adımıdır.
Böyle bir film için çok fazla ama sizden sadece bu ilk adımı istiyorum.
Step. Those forty thousand cells, brain in our heart, when we need it most, or wisdom
Bu kırk bin hücreye nasıl gireceğiz? Kalbimizdeki bu küçük beyne derin içgüdü için en çok ihtiyaç duyduğumuzda nasıl gireceğiz? Ya da iyileşmemiz için ihtiyaç duyduğumuzda.
or we can have into our heart.
Bu deneyimleri yaşamadan önce kalbimize girmek zorundayız.
Do that? Well, it's more than saying, okay, I'm in my heart.
Bu yüzden bunu nasıl yaparsınız?
What I found from being with indigenous people is that there's a technique
Aa, evet, kalbimdeyim demekten daha fazlasıdır. Yerli insanlarla birlikte olmaktan öğrendiğim şey, elleriyle fiziksel olarak kalp merkezlerine dokundukları bir tekniktir.
there. Some traditions use an open palm, or in the Middle East,
Şimdi bazı gelenekler açık avuç içini kullanır.
for example, whole palm.
Meksika, Yucatan ya da Orta Doğu halkı ise bütün avucunu kullanır.
Create a called a prayer physically touch
Budist geleneği mudra denilen dua mudrası yaratmıştır ve onlar kalplerinin merkezine fiziksel olarak böyle dokunurlar.
traditions use their uh, middle or
Bazı gelenekler sadece orta parmağı ya da yüzük parmağını kullanırlar ve kalplerine kolayca dokunurlar.
make any difference which is another technique.
Hangi tekniği seçtiğiniz fark etmez. Ama bunun neden önemli olduğu buradadır.
Because I shift your awareness,
Çünkü sizi dikkatinizi zihninizden kalbinize doğru değiştirmeye davet ediyorum.
touch your heart.
Eğer kalp merkezinize yavaşça dokunursanız, dikkatiniz her zaman dokunuşunuzu hissettiğiniz yere doğru gidecektir.
Awareness will always, I'm going to invite you to do this.
Şimdi sizi bunu yapmaya davet ediyorum.
Really touch your heart.
Eğer kalp merkezinize böyle hafifçe dokunursanız, şimdi dikkatiniz nerededir?
Your awareness.
Dikkatiniz her zaman dokunuşu hissettiğiniz yerde olacaktır.
Will always Okay.
Tamam mı? Bu yüzden sizi üç adımı kabul etmeye davet ediyorum.
So there are three steps that I'm going to invite you to embrace. Please don't do this.
Lütfen ağır makine kullanıyor ya da yönetiyorsanız bunu yapmayın, tamam mı?
But if you're
<laughs> Eğer gözlerinizi güvenli bir şekilde kapatabileceğiniz bir yerdeyseniz yapın.
I'm going to invite you
Sizi bu sürece ilk önce gözlerinizi kapatmanızı isteyerek davet ediyorum ve ben de aynı şeyi yapacağım.
to allow your awareness from the outer world to the inner world.
Dikkatinizi dış dünyadan iç dünyaya çekmek için ilk adım olarak sizden sadece gözlerinizi kapatıp dikkatinizi zihninizden kalbinize çekmenizi istiyorum.
Step, simply, and allow your awareness into your heart.
Ve bu size yardımcı olduysa, gösterdiğim gibi yavaşça kalp merkezinize dokunun.
Really touch
Bunu yapmanın tam zamanı.
do so.
Ve dikkatinizin dokunuşu hissettiğiniz yere gitmesine izin verin.
This is
Ve bu ilk adım.
allow your to shift into your heart.
Dikkatinizin zihninizden kalbinize doğru gitmesine izin verin, tamam?
The second step, once you shifted your is
Dikkatinizi değiştirdikten sonraki ikinci adım, normalden biraz daha yavaş nefes almaktır.
a little bit slower than usual.
Mesela beş saniyede nefes alın,
Pause.
durun,
Five.
beş saniyede nefesinizi verin.
And here's
İşte bunun neden önemli olduğu burada.
because when you slow your breath just a bit,
Çünkü nefesinizi daha öncekinden sadece biraz daha yavaşlattığınız zaman vücudunuzla iletişime geçiyorsunuz.
you communicate. You're having
Vücudunuzla konuşuyorsunuz.
what you
Nefesinizi yavaşlattığınız zaman vücudunuza söylediğiniz şey güvenli bir yerde olduğunuzdur.
when is you in a place that
Vücudunuza ben güvendeyim diyorsunuz.
you're safe. Body, I
Bu binada güvendeyim. Bu odada güvendeyim.
I'm safe.
Bu insanlarla güvendeyim.
I'm safe with these people.
Bu neden önemlidir?
Here's why that's important.
Çünkü bedeniniz güveni hissederse, kalbinizin beyninize gönderdiği sinyali değiştirir, beyninizin vücudunuza yaydığı kimyasalı değiştirir.
Because when your body, it the that chemistry, and you begin to release affirming.
Böylece bağışıklık sisteminizi güçlendiren ve vücudunuzdaki yaşlanma karşıtı kimyasalları tetikleyen hayat dolu kimyasallar salgılamaya başlarsınız ve stres kimyasalını salarsınız.
Here's the anti-aging, and you release, you don't need the stress, adrenaline, cortisol.
Adrenaline ve yüksek doz kortizollere artık ihtiyacınız yoktur.
So you're in the balance by shifting your
Bu yüzden ilk olarak dikkatinizi kalbinize çekerek, ikinci olarak da nefesinizi değiştirerek dengenizi değiştiriyorsunuz. Üçüncü adım, bu mekandayken eğer elinizden geldiği kadar duyguyu hissedebiliyorsanız, eğer elinizden geldiği kadar dört ihtimalden birinin duygusunu hissedebiliyorsanız, eğer herkes ve her şey için minnettarlık hissediyorsanız ya da herkes ve her şey için
And the third, while you're in the, to the best of your ability, is it feel the feeling to the best. If you can feel the feeling of one of four possibilities, if you feel the feeling of for anything or anyone, or if you feel the feeling of appreciation, or feel the feeling of compassion or care, gratitude, appreciation, care.
şükran duygusunu hissediyorsanız ya da eğer şefkat ve özen duygusunu hissediyorsanız, eğer bu dört deneyimden birini kalbinizde hissederseniz, bu beyninize bu güçlü kimyasalı salgılaması için sinyal gönderir ve bu zor bir gün geçirirken tam olarak kullanmak isteyeceğiniz kimyasal, eğer akışta olmak istiyorsanız.
Science has found in the laboratory, if you feel any one of those four experiences in your heart, that sends to your heart that releases this powerful And this is precisely that you use when you're having a difficult day. You want to be in the flow.
Eğer sevgilinizle zor bir konuda zor bir konuşma yapacağınızı biliyorsanız ya da belki çocuğunuzla, eğer iş arkadaşınızla toplantı odasında zor bir toplantı yapacağınızı biliyorsanız, eğer sevdiğiniz biri hakkında haberler aldıysanız ya da sevdiğiniz birini kaybettiyseniz ya da sevdiğiniz birinin sağlık durumu ki bunu kabul etmek sizin için zor olacaktır, o duyguyu biliyorsunuz.
You know that you're going to have a difficult conversation about a difficult topic. You know that you're going to in the boardroom with you have received or maybe or the health of a loved one, difficult for you to feeling. Feel those feelings, you know shift.
Bu duygulara sahip olduğunuz zaman vücudunuzun değiştiğini ve kalbinizin hızlı atmaya başladığını, adrenalinizin yükseldiğini biliyorsunuz.
Your heart begins to beat fast. Adrenaline, sometimes you feel spacey, not focused.
Bazen başınızın döndüğünü, bazen de baygın hissedersiniz, boşlukta hissedersiniz ve odaklanamazsınız.
So this is an opportunity to get back into the flow.
to get back into optimum
Bunlar tekrar akışta olmanın maksimum ve optimum potansiyelinize dönme imkanının olduğunun sinyalleridir.
You do this harmonizing the heart.
Ve bu şekilde kalple beynin uyumunu sağlıyorsunuz.
The word that is being used, heart, brain,
Ve şu anda bunun için kullanılan kelime bu. Bu kalp-beyin uyumudur. Bu yüzden beyin kalpten daha önemli değildir.
So it's not that the brain is more important than the heart, or the heart is more important than the brain.
Ya da kalp beyinden daha önemlidir.
Two organs
Bu iki organın birbirine iltifat etmesidir.
working together,
Onlar birlikte çalışırlar.
together a single potent system to give you the opportunity to create that flow.
Onlar hayatınızda size akışı yaratma imkanı veren tek güçlü sistem gibi birlikte çalışırlar.
So when you're having a tough time
Bu yüzden gün içinde zor zamanlar geçirdiğinizde sessiz ve güvenli bir yere gidin, gözlerinizi kapatın, kalbinize odaklanın, kalp merkezinize dokunun, nefesinizin sanki kalbinizden nefes alıyor gibi çıkmasına izin verin.
quiet, close your eyes, on your heart, allow to slow your breathing down.
Nefesinizi yavaşlatın ve bu duyguları hissedin, tamam?
All right, so what I'd like to do is close out.
Bu yüzden yapmak istediğim şey şimdi bu filmi kapatmak. Hadi birkaç dakikalığına beraber yapalım.
Let's do this for a couple of minutes. And I look forward
Ve sizi şehrinize geldiğimde görmek için sabırsızlanıyorum.
to your city,
Akışa duyarlı olduğunuz için teşekkür ederim.
to the flow.
Evet. Şimdi talimatları bildiğinize göre onları hayatınızda uygulayın.
Okay, so now that you have the, let's apply it.
Güvenli olan bir yerde, birkaç dakika yalnız kalabileceğiniz bir yerde sizi gözlerinizi kapatmaya davet ediyorum.
So in a place where you have a few minutes alone,
Bilincinizin zihninizden kalbinize gitmesine izin verin.
allow your awareness, and if it helps you to touch
Bu, kalp merkezine dokunmanıza yardımcı olduysa,
this, a couple of fingers along this,
yavaşça kalp merkezine dokunun. Bunu yapmak için birkaç parmağınızı ya da belki açık avucunuzu kullanın.
allow your place.
Bunu yapmanın tam zamanı.
And from this place, if you,
Bilincinizin dokunuşu hissettiğiniz yere gitmesine izin verin. Ve buradan normalden biraz daha yavaş nefes alırsanız, sanki nefesiniz duyguyu hissettiğiniz yerden geliyormuş gibi.
as if you're I'm gonna,
Burada aynısını yapacağım.
what you're doing now is shifting your body
Şu anda yaptığınız şey, vücudunuzun odağını zihninizden kalbinizin küçük beynine doğru çekmektir.
into the brain of the heart. And from
Ve buradan da en iyi yeteneğinize.
to the now, if you can
Şimdi eğer duyguyu hissedebiliyorsanız, dünyadaki her şey için minnettarlık ya da şükran ya da merhamet ya da özen hissedin.
the feeling of appreciation for anything or anyone in the world, or gratitude, or compassion, or care, thing, or
Herhangi birini ya da herhangi bir şeyi önemseyin. Bu dört deneyimden birini seçin.
choose one of those experiences. And as you feel the emotion,
Ve duyguyu kalbinizde hissederken beyninize sinyal gönderiyorsunuz.
you are sending a signal to your brain.
HeartMath Enstitüsü, Kuzey Kaliforniya'daki bilimsel bir enstitü.
Heart
Bu ilişkiyi kalp-beyin uyumu olarak adlandırmıştır.
science organization in Northern California has called this relationship brain coherence.
Bu yüzden yaptığınız şey, kalple beyin arasında kalp-beyin uyumu yaratmaktır.
What you're doing is creating
Ve bu uyumu deneyimlerken hayatınızda ve vücudunuzda
harmony between the heart.
Bir denge buluyorsunuz.
As you experience, you find a balance in your life and in your
Ve bu dengeden size gelen durum neyse onu kabul etme noktasında artık daha iyisiniz.
and you are better to embrace whatever situation comes to you as balance.
Burası akışınızı bulduğunuz yerdir.
And if you more breath, inhale,
Ve eğer bir nefes daha alın, nefes alın
and
ve yavaşça bırakırken gözlerinizi açmaya başlayın.
you begin.
Ve beyninizle kalbinizi uyumlu hale getirmek ve hayatınızda akışı bulmak işte bu kadar kolay.
It is harmony, finding. Thank you.
Bugün bana bu akışta eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim.